Evet arkadaşlar, iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılının Nisan ayı sorularıyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi Türkçe sorularını çözeceğiz kıymetli arkadaşlarım hep birlikte sizlerle. Başlayalım İlk soruyla. Hadi bakalım. Bu metinde altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisinin yanlışlığı vurgulanmaktadır diyor kıymetli arkadaşlarım. Hangisinin yanlışlığı vurgulanmaktadır? Şöyle kalemimizi de elimize alalım. Hangisinin yanlışlığı vurgulanmaktadır? Okuyalım. Yazarın hikayede süslü anlatımı öne çıkarması okura yüktür. Süslü dil konuyu gölgede bırakarak okurun kafasını karıştırır. Bu yüzden yazarın anlatımıyla hikaye arasında mesafe olması gerektiğine inanıyorum. Başka bir deyişle üslubun cüssesi hikayeyi gölgelememeli. Arkadaşlarım, üslup tarz demektir. Yani anlatılan konunun ne şekilde nasıl anlatıldığıdır, dille alakalıdır. Yani üslup deyince aklınıza yazar nasıl anlatıyor gelecek. Ama dil deyince aklınıza içerik gelecek. Yani burada üslubun cüssesi derken nasıl anlattığı, hikaye derken de ne anlattığı içeriğine bakacağız. Yani üslubun cüssesi dil anlatılanın önüne geçmemeli diyor. Bakalım. Hikayelerin yazarın yaşamından izler taşıması. Bununla alakalı bir şey yok altı çizilide. B'ye bakalım. Hikaye dilini okurun beğenisi doğrultusunda oluşturmanın, okurun beğenisiyle alakalı da bir şey yok. Devam ediyoruz. Sanatlı dilin hikayede anlatılanların önüne geçmemesi. E, üsluba dil demiştim. E, hikaye de var yukarıda. E, cevabın C olduğunu gördük. Cevabın C olduğunu gördük. Devam ediyoruz. İlk sorumuz tamamdır. Hadi bakalım. Geldik ikinci soruya. Aydınlanma döneminde diye başlayan metne. Ama ne arayacağız ona bakalım. Numaralanmış metinlerden hangileri? Zor zamanlar güçlü insanları, güçlü insanlar iyi zamanları, iyi zamanlar zayıf insanları, zayıf insanlar da zor zamanları ortaya çıkarır. Bakın, güçlü insanlar iyi zamanları getiriyor, zayıf insanlar da kötü zamanları getiriyor. Bu düşünceye bakacağız ve hangi biriyle ilişkilendirilemez diyor ona bakacağız kıymetli arkadaşlarım. Şöyle pardon. Şöyle aşağıya doğru bir inelim önce. Tamam. Şimdi kalemi elimize aldık. Şimdi bakalım, ilişkilendirilemez diyor, ona da dikkat ederek bakacağız kıymetli arkadaşlarım. Şimdi okuyalım. Aydınlanma döneminde Avrupa'da insan düşünen bir varlık olarak şartlarını ve çağını ileriye taşımak zorundadır fikri hakimdir. Bu nedenle insanoğlu evrenin sırlarını çözmeye çalışarak ve çağın en büyük korkusu olan başarısızlığın üstüne giderek yeni rotalar çizmek mecburiyetindedir. Çağın bir parçası olmak isteyen bilim insanları tarihten ders almak zorundadır. Şimdi arkadaşlarım ben burada yukarıda bahsedilen, aşağıda bahsedilen o işte iyi insanlar iyi zamanları, zayıf insanlar kötü zamanları çıkarırı tespit edemedim ben buradan. Bir kere birin olması lazım seçeneklerde. Bir olacak. E birin olmayanlarını ben bir eliyorum. O zaman birin olmadıklarını B ve D gitti. Çünkü bir olacak. Biri ilişkilendiremem şuradaki cümleyle, aşağıdaki cümleyle.
Türkiye'nin kaderini belirleyen, ülkemizi işgal kuvvetlerinin elinden kurtararak bağımsız bir devlet kurmamızı sağlayan Kurtuluş Savaşı, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde birçok kahramanlığın fedakarlığı sayesinde kazanılmıştır. Kadın erkek genç yaşlı demeden herkesin bir olduğu bu mücadele başta Atatürk olmak üzere kahramanları ile göğsümüzü kabartan karakterlerin zaferidir. Bak, güçlü insanlar iyi zamanları çıkarmış, o zaman iki ile ilişkilendirebilirim. Devam. on beşinci yüzyılda Avrupa'da birçok sanatçı ve bilim adamı tarafından başlatılan Rönesans, Avrupa'nın aydınlanma yaşadığı bir dönemdir. Avrupa'ya öğrenim görmeye gelen kişiler, bak yine insanlar var. Avrupa'dan ticaret yapmak için farklı ülkelere giden tüccarlar, bak yine başka insanlar var. Bu aydınlanma akımının yayılmasının en temel nedeni, bakın. Güçlü insanlar iyi zamanları yine ortaya çıkarmış ve aydınlanma çağı yaşanmış. O zaman üç ile ilişkilendirilebilir. Cevabım ne olacak? Cevabım Adana olacak kıymetli arkadaşlar. Tüm hızıyla devam ediyorum sorularıma. Şimdi bazı grafikler verilmiş burada. üç tane grafiğim var benim arkadaşlarım. Ne soruyor? Numaralandırılmış grafiklerden hangileri açıklamalarıyla örtüşmez diyor. Örtüşmezlere bakacağım. Şimdi birinci grafiğime bakalım. Kalemi elime aldım. elli yediden itibaren Türkiye'de orman yangınlarında kayda değer azalma. Bakalım elli yedi yılı burada. elli yedi yılında bir azalma olmuş belki ama bakın şuralarda ufak yerlerde bir tekrar yükseliş olmuş. O zaman seçeneklerde bir kere bir olacak çünkü bu örtüşmüyor. Peki. Devam ediyorum. ikiye baktım. Türkiye'de, Türkiye'de sera gazı salınımı her geçen gün artıyor. Arkadaşlar burada tarihle alakalı bir şey yazmadığı için ben her gün arttığını çıkaramam. O zaman bu da örtüşmez. Demek ki bir ve iki örtüşmüyor. Devam ediyoruz. Geldik üçe. Tekrar kalemimizi elimize alalım. altmıştan itibaren Türkiye'de kent nüfusu artarken kır nüfusu azalmış. Bakın altmış yılı burada. altmıştan itibaren kır nüfusu azalırken kent nüfusu artmış. Demek ki üç örtüşebiliyor. Örtüşmeyenler bir iki idi. Cevabımın C olduğunu çok başarılı bir şekilde yine tespit ettim ve yine devam ediyorum dördüncü sorumla. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde söz edilen öğrenme aşamalarından herhangi birine örnek olamaz diyor. Olamaz diyor kıymetli arkadaşlar. Bilmeme hali, neyi bildiğini bilmez. Öğrenmenin devam etmesi ne olduğunu bilir ancak yapmaz. Ustalık otomatik olarak yapar. A seçeneğini okuyalım. Telefonun video kırpma özelliğini bilmesine karşın bu özelliği kullanmıyor. Bak biliyor, kullanmıyor. Demek ki öğrenmenin devam etmesi A seçeneği. Çünkü bilir ancak yapmazdı. B'ye geldik. Bir türkünün notalara bakılmaksızın bağlama ile kolayca çalınması. E bakın notalara bakmadan çalıyor. Bir ustalık var, otomatik olarak yapıyor. O zaman ustalık da B seçeneği ile alakalı. A ve B gitti. Devam ediyorum. Babasının oltayla balık tuttuğunu gören bir çocuğun balık tutmaya çalışması. Burada bir örnek teşkil etme durumu var. Bir rol model var. Yok. Muhtemelen C olacak bunun cevabı. Yine de D'ye bakalım. Bilgisayarın varlığından haberi olmayan birinin, bak varlığından haberi yok, onu açma konusunda bilgisi yok. Yani neyi bildiğini bilmiyor. Al sana D seçeneği. O da gitti ve cevabımın C olduğunu yine başarılı bir şekilde tespit ettim. Devam ediyoruz.
Geldik beşinci soruya. Bir metnimiz var burada arkadaşlar. Bu metinlerin ortak vurgusu aşağıdaki deyimlerden hangisiyle ifade edilebilir? Bakacağım. Bir tilki gün doğarken gölgesinin uzunluğuna baktı ve şöyle dedi. Bugün öğle yemeğinde bir deve yiyeceğim. Tilki deve yiyeceğim diyor, düşün. Ve bütün sabah deve arayıp durdu. Ama öğle güneşi yükseldiğinde gölgesinin ne kadar kısa olduğunu görünce kendi kendine şöyle dedi. Bir fare de işimi görür. Arkadaşlar burada e, yani fiziğine bakmaksızın bir deve yiyeceğim diyor. Sonradan da artık tabii ki bu işin olmayacağını bilince haddini biliyor ve fare de bana yeter diyor. Devam ediyorum. Kavağın yanında bir kabak, kabak bildiğimiz kabak filizi boy vermiş. Bahar ilerledikçe kavak ağacına sarılarak yükselmeye başlamış ve neredeyse onunla aynı boya gelmiş. Bir gün dayanamayıp kavağa sordu. Sen kaç ayda bu hale geldin? Kavak cevap veriyor. on yılda. on yılda mı? Ben neredeyse iki ayda seninle bir aynı boya geldim dedi ve güldü. Günler günleri kovaladı. Sonbahar geldiğinde kabak önce üşümeye başladı. Sonra yapraklarını düşürmeye. Endişeyle kavağa sordu. Neler oluyor bana? Kuruyorsun. Niçin? Benim on yılda geldiğim yere iki ayda gelmeye çalıştığın için. Kalemi elimize alıyoruz. Bunu anlatan deyim. Başı göğe ermek. Bununla alakalı bir şey yok kıymetli arkadaşlarım. Başı göğe ermekle alakalı bir şey yok. Tepeden bakmak. Tepeden bakmak da egodur, değil mi? Kibirdir. Tabii ki bu biraz çeldirici olabilir ama diğer seçeneklere bakacağım. Bindiği dalı kesmek, e kendi kendine zarar vermek. Bunun hikayesi bile vardır. Nasrettin Hoca'nın, hatırlarsanız. E haddini bilmek arkadaşlarım. Haddini bildiğin zaman herhangi bir problem yaşamazsın, yaşamazsın. Birinci metinde tilkimiz, ikinci metinde de kabak haddini bilmediği için problem yaşıyor. Cevabımız B seçeneği ve bu soruyu da geçiyoruz. Evet, geldik altıncı sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre hangisi getirilmelidir? Elimize kalemimizi alalım kıymetli arkadaşlarım. Okuyalım metni. Ben roman yazmayı sadece kendi üstlendiğim bir iş olarak görmüyorum. Kendi üstlendiği bir iş olarak görmüyor. Bunu romanımın kişileriyle birlikte üstleniyoruz. Olayları, durumları, kişileri birlikte yazıp götürüyoruz. El ele, omuz omuzayız. Her yazdığım insan benim, yazdığım her insan ben. Başka türlü nasıl olabilir? Belirli kurallarla, formüllerle roman yazan bir yazın memuru değil, kahramanlarıyla beraber çalışan bir romancıyım ben. Birliktelikten bahsediyor. Bakalım şimdi boş bırakılan yer hangisi getirilecek? Yani şuraya. Hepimiz kendi yolumuzu çizmişiz. Olamaz, birliktelikten bahsediyor. Kahramanlarım şekillendiriyor hikayemi. Tamam, kahramanlar var yukarıda ama bir birliktelik olması lazım, beraberlik olması lazım. O da değil. Farklı rüzgarlar şişiriyor yelkenlerimizi. Tamamen zıt yukarıdaki metne. Ama bakalım hayal gücümüz aynı terziden giyiniyor. Bakın aynı birliktelik ve doğru cevabın denizde olduğu çok bariz ve çok aşikar. Devam ediyoruz aynı yerden. Şimdi geldik bir grafik sorusuna. Bakalım. Aşağıda Arda, Beril, Ceylin ve Didem adlı kişilerin aldığı bilgisayarların özellikleri verilmiş. Şöyle aşağıya doğru inelim. Hangisi yanlıştır diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Peki. Elimize kalemimizi de alalım. Hangisi yanlıştır? Bakacağız.
Her biri farklı bilgisayar almış. Bakalım şimdi Arda rahat taşınabilen ve depolama alanı en geniş bilgisayarı. Şimdi şöyle bir baktık. E, kilolar, fiyatlar, depolama alanları, batarya ömrü, ekran boyutları hepsi var. Beril şarjı mümkün olduğunca uzun süre dayanan ve en büyük bilgisayarı. Şarjı uzun süre dayanan ve en büyük bilgisayara baktığım zaman en büyük bilgisayar şarjı uzun süre dayanan kıymetli arkadaşlarım. Şimdi şarjı uzun süre dayananlara baktığım zaman Beril şu olabilir veya şu olabilir. İkisinden biri olabilir Beril. Didem fiyatı en uygun bilgisayarı almıştır kıymetli arkadaşlarım. Zaten Didem'in bu olduğu belli. Peki. Şimdi yalnız bakın Beril'de şöyle bir şey var kıymetli arkadaşlarım. Ee, en büyük ekranlı bilgisayar alacak dediğim için şu olmuyor. Çünkü en büyük bilgisayar bu. O zaman bu Beril kesin. O zaman şu zaten Didem'di. Peki. Arda'ya baktım, rahat taşınabilen. E, Arda'nın bu olduğunu gördüm. Arda da bu. E, geriye de Ceylin kalıyor. Depolama alanlarına, batarya ömrü, ekran boyutlarına, ağırlıklarına baktığım zaman Beril, Didem, Arda ve Ceylin'i bu şekilde sağ tarafa bakın şuraya sıraladım. Şimdi bakalım öncüllerime. B D A C idi. Bakalım öncüllerime. Şöyle. Şuraya B D A C yazalım. Yukarısı B D A C idi. Unutmayalım. B D A C. Arda ile Beril'in aldığı bilgisayarın depolama alanları aynı. B D A C. Şöyle şuraya bir saniye. Şimdi bakıyoruz. Arda ile Beril'in aldığı bilgisayarların depolama alanları aynı. Arda ile Beril. Arda iki yüz elli altı, Beril iki yüz elli altı. O zaman aynı. A seçeneği gitti. B'ye geldim. Beril'in bilgisayarı Ceylin'in bilgisayarından daha hafif. Beril'in bilgisayarı bir nokta dokuz kilogram, Ceylin'in bilgisayarı iki kilogramsa o zaman Beril'inki daha hafif. B seçeneği de gitti. C'ye geldim. Ceylin'in bilgisayarının ekran boyutu Didem'inkinden büyük. Ceylin'in ekran boyutu otuz dokuz nokta altmıştı Ceylin'in. Didem'inkinin ekran boyutu otuz beş nokta elli altı. O zaman bu da doğru. Geriye D seçeneği kalıyor ve D seçeneğimi işaretliyorum. Yanlışın D olduğunu buldum ve devam ediyorum şimdi sekizinci sorum ile. Şimdi kıymetli arkadaşlarım sekizinci soruda da bir sıralama sorusu mevcut.
on saattir arkadaşlar.
Bir sıralama sorusu mevcut arkadaşlarım.
Arda'nın
Evet, şimdi de sekizinci soruda bir sıralama sorusuyla sizlerle birlikteyiz. Numaralanmış cümleler düşüncenin akışına göre sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Üçüncü sırada olacak yani baştan. Şimdi bakalım dikkatli bir şekilde.
Sözcüklerini aramaktan yorulmuş anılarımı yüreğimin kuytu bir köşesine ekleyerek seslerin ve kokuların yalnızlaştığı bu kulübede saatlere karışıyorum. Adam kulübeye girmiş. O zaman baktığımda e, ikinci öncülde kulübeye doğru yürüyorum yavaş yavaş diyor. Bakın daha kulübeye gidiyor. Bence giriş cümlesi iki olacak. Peki kulübeye yürüdükten sonra bakıyorum şöyle. Ne diyor bak? Rüyalarımı ve tedirgin masallarımı kıyıda bırakarak dördüncü cümleyi okuyorum. Denizin ve martıların seslerini yüreğime hapsederek açıyorum yılların gıcırdattığı kapıyı. İçeriye giriyor. Dört olacak. Peki o da tamam. Devam. Sonrasında dikkat ettiğim zaman ee, şöyle bir bakalım. Kulübede bir vakit geçirmesi lazım. Bir dikkatimi çekiyor. Sözcüklerini aramaktan yorulmuş anılarımı yüreğimin kuytu bir köşesine ekleyerek seslerin ve kokuların yalnızlaştığı bu kulübede saatlere karışıyorum. E bir gelecek. Peki. Son olarak da kıymetli arkadaşlarım üç gelecek. Sona o kaldı çünkü. E baştan üçüncü hangisi oldu? bir oldu. Ve A seçeneğini başarılı bir şekilde işaretliyorum. Geçiyorum kıymetli arkadaşlarım. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geldik dokuzuncu soruya. Diyor ki dokuzuncu soruda. Numaralanmış cümlelerden hangileri paragrafın ana fikrini desteklemektedir? Şimdi paragrafımızı önce bir okuyalım. Çoğu kişiye göre matematikten anlamak doğuştan sahip olunan bir yetenektir. Bu anlayışa göre matematiksel yeteneğe ya sahipsiniz ya da değilsinizdir. Oysa bazı araştırmacılara göre bu alanda gösterilen performans yetenekten, yetenekten çok matematiğe karşı takınılan tavırla ilgili. Çabalamaya istekli, hele bir de gayretliyseniz matematikte ustalık kazanmanız pekala mümkün. Şimdi baktım. Başarılı insanlar ara vermeden mücadele edenlerdir. Evet, bir mücadele var. Destekliyor. Birinin olması lazım. Biri var. Ne kadar çok bilirsen o kadar az emin olursun. Böyle bir şey yok arkadaşlarım. O zaman iki olamaz. Bir kere zaten ikinin olduğu seçenekler yukarıdaki verilen cümlenin parçayla alakası olmadığı için gitti. Matematikte zekadan önce sabır gelir derken tabii ki bak çaba, istek, gayret var arkadaşlarım. Gayret var ve bunu da buradan sabırdan çıkarabilirim. bir ve üç olacak kıymetli arkadaşlarım. O zaman cevabın B olduğunu çok basit bir şekilde gördük. Peki geldik son soruya. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır diyor. Eleştiri, tespit, tanımlama, karşılaştırma. Kalemimizi elimize alalım ve okuyalım. Türk şiirinin evvelden beri anlamla başı derttedir. Bakın daha önceki bilgilerle bir çıkarımdan bir tespitte bulunmuş. Tespit var. Birinci cümle tespit. O gitti. Şiirin konusu ne? Ne anladım bu şiirden derler. Bütün bunlar çağdaş şiiri bilmeyenlerin sorularıdır.
Bana bu şiirde ne demek istediniz diye sorulduğunda tekrar okurum o şiiri. Ve işte bunu demek isterim derim. Çağdaş şiirde her şeyden önemli olan duyumdur. Bak, her şeyden önemli bir karşılaştırma var. O da gitti. Şiiri duymak, duyurmak, hissettirmek. Ben ilk okuduğumda anladığım şiire kolay kolay şiir demem. Zaten yukarıda da tartışmacı anlatım tarzı kullanıldığı için bildiğin bir eleştiri var burada. Eleştirinin de olduğunu gördüm. Ve geriye C kalıyor. Tanımlama ne? Arkadaşlar tanımlama bu nedir sorusunun cevabı. Bir şeyi tanımlaması lazım. Tabii ki şuna dikkat edelim. Bu öznel de olabilir, nesnel de olabilir. Bunu biliyorsunuz tanımlamanın ne olduğunu. Bunun da cevabı C olacak. Ve sorularımızı başarılı bir şekilde cevapladık. Hepinize teşekkür ediyorum. Nisan ayının örnek sorularını birlikte cevaplandırmaya çalıştık. Olabildiğince güzel ve hızlı bir şekilde sizi sıkmamak adına hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın.